Bu videoda Lisa Türkçe kelimeler mi biliyor konusu hakkında sizlerle konuşacağız ve bir video izleteceğim. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Bir takipçim bana şimdi izleteceğim videoda Lisa'nın Türkçe bir kelime söylediğini duyduğunu söyledi. Ben de bu konuda video yapmak istedim. Şimdi Lisa'nın bir Türkçe kelime söylediği o videodan kısa bir kesit izleyelim.
이왕 그렇게 간다. 금방 끝나. 네. 제니야 끝나. 결혼하자. 네. 결혼한다. 움직이지 움직이지.
파이팅!
부장나 스테이 개발.
파이팅!
부장나.
Evet, siz de duydunuz mu? Ben de Lisa'nın net bir şekilde hadi dediğini duydum. Korece'de böyle bir kelime duymamıştım. Ama şöyle bir şey de var. Bu videoda Lisa neden Türkçe konuşsun ki? Ayrıca belki özel bir isim veya onun gibi bir şey de olabilir. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, lütfen yorumlara yazın. Video buraya kadardı, seviliyorsunuz.